Adım Pro Alto, bugün sizlerle birlikte Minecraft sezon 1 bölümüne başlıyoruz. Nerede benim açtığım mod? Yarat. Survival alt go. Bir yere düştük. Neredeyim ya ben? Hocam ölmeyi istemiyorum. Bu ne? Hah. Tamamdır. Evet arkadaşlar, ben kendime barınak yapacağım. Ve video bitecek. Tamamdır. İlk evimizi yapıyoruz. Çok kötü olacak. Bunun için üzgünüm. Ama korunmak için. Evet. Şuraya da koy. Hayır hayır hayır. Heh. Tamam. Hayır hayır. Şunu kır. Kır. İkili değil mi? Evet. Gir içine. Evet arkadaşlar, şu anlık evimiz buraya. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Daha da güzel bir ev gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.